Değerli arkadaşlar, bugün de Akkışla Türkmen kültürünün yemeklerinden biri olan yağlamaç yapacağım. Tereyağını gördüğünüz üzere böyle iyice köpürttüm, erittim. Bunun üzerine geçen gün Akkışla ilçemizden getirdiğim yufkamız vardı. Ee, biraz kurur gibi olmuş. Şimdi bunu da atıyorum. Yufkayla üzerine de yumurta kıracağım. Yağlamaç yapacağım. Bunlar bizim e, Türkmenlerin yaylalarda, dağlara giderken e, azık olarak götürdükleri bir yemek çeşidi. Bugün de bunu deneyim istedim. Bunu da e, içine düreceğim. Ekmeği ekmekle yeme olayı böyle oluyor. Bunu hazırladıktan sonra bol tereyağlı ve üzerine yumurtayla birlikte hazırladıktan sonra yine yufka ekmekle birlikte bunu e, yiyeceğiz. Yani ekmeği ekmeğe düreceğiz. Bunu da ilk kez yapıyorum. Bunun e, tereyağı bol olması gerekiyor ki ekmeği yağlayacak böyle. Biraz küçük oldu ama e, buna eskiden elicede yaparlardı. Elice derlerdi. Biz şimdi tava diyoruz. Böyle bol yağlı, yumurtalı. Evet, şu anda yağını çekti. Birazdan yumurtayı da kıracağım. Evet, rengini döndürdü, görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Burada da organik Akkışla kuşburnumuzu kaynattım. Kuşburnuyla beraber bir kahvaltımız olacak inşallah. Altını açıyoruz. Zaten yufka pişmiş yufka. Evet. Yumurtamızla birlikte bunu pişireceğiz iyice döndüre döndüre. Evet. Şöyle yaptık. Şu elimizi bir siliyoruz.
Evet değerli arkadaşlar. Böyle yumurtamızı da böyle yedirerek pişireceğiz. Bir yağlamacımız olmuş olacak. Bizim kültürümüzde e, göçebe bir hayat olduğu için göçebe hayatın e, böyle sulu olmayan yemekleri bol oluyor. Çünkü yaylaya giderken koyunun kuzunun peşinde bunlar heybelere konuyor. Akma yok, kokma yok. Böyle bol tereyağlı, yumurtalı bir e, Türkmen yiyeceği. Evet değerli arkadaşlar. Şu anda iyice hem yağını çekti hem yumurtasını yedi güzelce. Bunu da böyle bir denemiş olalım. Yaz günü ağır olur mu? Bunu da göreceğiz yiyince. Evet, şu rengi ve şeyi görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Müthiş bir tereyağı kokusu geliyor. Ama bu kokuyu siz alamıyorsunuz. Bunu ben alıyorum. Evet, bunu da size göstereceğim değerli arkadaşlar. Şu anda şeyimiz hazır, yemeğimiz. Evet, şu e, rengi görüyorsunuz, çısıltıyı duyuyorsunuz. Kokuyu ben alıyorum, siz alamıyorsunuz. Evet. Bana afiyet olsun. Sizlere de hayırlı günler diliyorum.